Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Bugünün 40 kademeye kasıyoruz.
konusu Evet.
Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız kralsınız. Arkadaşlar artık telefondan iPhone15 Pro Max'ten oynuyorum gördüğünüz gibi. Daha rahat oynuyorum.
Level atladık.
Evet.
Bilgisayardan telefona geçtik. Evet. Evet, üçleme açıyorum.
Hızlı.
Açtım. Başladık.
Arkadaşlar hala like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı, bildirimi açmayı Unutmayın.
atın, açın.
Bunlar bizim için çok önemli.
Gerçekten çok önemli.
Aa, ilk defa okumadım. Geçti çünkü. Çok üzüldüm. Ay, biraz sıkıntılı bir grup geldi.
Evet. Katılıyorum. Ben Baba Piro ile takılacağım. Herkes nedense Pro'yu Piro yazıyor. O yüzden Piro diye okuyorum. Yoksa Pro'yu Piro diye okumam.
<laughs>
O kadar İngilizcem var Allah'a şükür.
Nedense şey arkadaşlar, ben ortaya dalınca hiç kimse dalmıyor. Ben dalmayınca herkes dalmak istiyor ya.
Ya şaka mı bu ya?
Baba Piro.
Fenerbahçe hayatımın anlamını yazmış biri. FBHH o. O Edgar 11 yüklü, ona çok dikkat etmeniz lazım.
Ben kaçar.
Kaç zaten geliyor.
Al, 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 al.
Bak tam oradaydı. Onlar takım. Onlar kesin garanti birinci şu an, ben size diyeyim. Bizim diğer takımı almamız. Onlar bize geliyor. Hayır ya.
Ay tek attı.
Bir daha sıksam belki. İçeridekilerin canı çok az, gördünüz.
Kaç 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 kaç.
Cidden süverim. <laughs>
İki takım kalmış.
Ne zaman doğmayı planlıyorsun sen?
Şimdi doğmayı planlıyordum.
Doğ çabuk. Çınar tek oyuncum sensin. Başka kimseye güvenem.
Kaçtım.
Ay. Şu an diğer Edgar'ı doğurman lazım. Sakın yapma. Orada iki tane şey var. Heh. Tamam, biz böyle böyle birinci olacağız bu arada, ben size diyeyim. Benim 5 saniyem var, sendeyim Çınar. Yapma. 2 Çınar. 1.
Allah. Oo.
Hayır ya. Aksesuarı basmışım. Basmıştım daha demin ama öldüm sonradan. Ne yapayım? Neyse, ikincilik güzel. Rahat.
Güzel.
Calm down. <laughs>
Evet, bir görevim daha tamamlandı ve star hediyesi.
Aç. Ne? Hadi. Like atanlar için. Ne yapıyorsun?
Bas.
Basayım mı?
Bas.
Sen.
Tem.
Efsanevi star hediyesinden Kenji çıktı.
O gizemli her yerde geliyor ama hiçbir işe yaramıyor. Keşke bana da bari şey verseydi. Star hediyesi. Belki en azından.
Ay hadi hızlı.
Arkadaşlar belki bir umut güç puanı çıkardı da Edgar'ı maxlardım. Şu an Edgar'ı maxlamak için 337 güç puanı lazım ve bende şu an 29, 47 tane elmasım var.
Arkadaşlar 1767 var.
Tam elmasla tamamla diyeceğim. Elmasla tamamlamak istedim.
<laughs>
29 elmas daha çek diyor. Ben 79 elmas verir miyim 377 güç puanına?
Arkadaşlar bir de ben Edgar'ı aldım. Yani 11 seviye yaptım.
Oş pardon.
Ama hiper şarj almadım. Çünkü hiper şarj alınca hiçbir şey değişmiyor.
Ben sadece 11 seviye yapmak istiyorum. Ben hiper şarj alacağım büyük ihtimalle. Çünkü ben de öyle bir bağımlılık gibi bir şey oldu galiba.
Bak ultim de olmadı ya, rahat oldum.
Bas gel.
Gösterme gösterme gösterme, ultisi var.
Harbi mi?
Cahilin.
Benim de ultim var.
Her kuşun eti yenmez gelecek.
Totor. O ne be?
Ben ona vuruyorum.
Yat aşağı. Sen bir daha bas.
Bak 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 bak.
Tövbe tövbe ya.
Allah.
Tövbe tövbe ya. Bizdeki de çok iyi karakter ha. Üf üf yakıyor yakıyor. Üf. Üf. En öndeki gerçek.
Ben kaçıyorum. Bir daha ultim doldu.
Aa beni görmediler galiba. <laughs>
Kaç, kaçamadım.
Ben burada sizi doğurup doğurup <laughs> diğer takıma gitsinler. Ben ne yaptım?
Pepsi. Aç bir koko.
Ha tam diğer takımdalar. Diğer takımdalar.
Of çok güzel. Aç bir koko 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 kola iç.
Şu tarafa. Tamam abi kaç kişi daha öldürmeniz lazım ya? Şükür.
Oh be.
Hesaplaşmaya kalmış.
Bize gelen Finx'i de bize kızıyor sanki kendisi dünyanın <laughs> en iyi oyuncusu.
Ay mükemmel oynuyor. <laughs> Dedim belki bir umut. <laughs>
97.
Neyse en azından kazanma serimiz oldu. O yönden bak.
Ben 17 kazanma serisi yaptım. Ve 17 yapmıştım.
Kaç? Aa star hediyesi geldi. Oley hadi. Allah'ım Ender. Senin taktiği bana da ver.
Oley!
Ya bir de altın veriyor.
Efsanevi.
25 güç puanı versen gene kaç güç puanı? 150. Hadi hadi kasıyoruz. <laughs>
Bot 3. Ha ha. Ama ben ortaya giriyorum ya.
Ne yapıyorsanız yapın.
Al benden size bir bahşiş.
Benden de size bir bahşiş. Bir tane ama öldüm. O ortadaki yükleri alabilseydim bütün hepsini tık diye ultimi bastım alabilseydim 9 yüklediniz. Maymun Maiko. Ay Bibi'nin yanına gittim ya. Tamam tamam, Miko'yu aldınız yeter bana. Ay kaç. O Mendy'nin ultisi. Çok sıkıntı. Hayır. Ya sıkamıyorum. Bak arkadaşlar Miko böyle. Ben buradayım ya. Miko tık tık tık. O sırada ben tık tık tık. Hiçbiri Miko'ya değmiyor. Hepsine
Dur yerinde.
durdum. Görmediler.
Görmesinler zaten. Tam o gidecek. O öldü. Onu bil. İki tane Miko var. Sakın. Kımıldama. Çok kıpırdama. Hı, bir.
Ben çalılığa gireyim mi ultimle?
Gir. Ne, iki takım kalmış. 23.
Oo, tek attı.
Ya ben ne yapayım daha ya? 23 yüklü kolt aldım. Daha ne yapacağım ben? Çınar çabuk doğ.
3 3 2. Doğdum.
O kadar uğraştım. Ne olur ölmeyin. Please. Kanka 3 2 Çınar 1.
Doğdum. Bak bayağı hasar verdim ben.
Ne yapıyorum?
<laughs>
<laughs> Keşke zehire kaçsaydım. Zehire kaçsak daha iyi yırtardım ben. Neyse 7 aldık.
Hazır.
İyi.
Alo. İyi misin?
Hı?
Niye kendini göstermiyorsun kameraya?
Niye? Ne oldu? Bir şey yapmadım ya.
Bak böylesin.
Kimin gelecek ona bakıyorum ben.
Evet. Ortaya dalıyoruz biz.
Ne yapıyorsun zıplama.
Tık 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 tık. Au, aksesuarımı basmamışım.
Ya bu Jackie de beni ayar ediyor şu an ya.
Ya siz kutuları açtınız. Kutuları Jack aldı.
Uf! Profesyonel Sigma.
Alsanıza şunu.
Oy! Ultisi de boşa gitti.
Ulti basarken gitti.
<laughs>
Ya abi şu takımı alacağım ben. İnat ettim. İnat, inat, inat. Hadi.
Uf!
At, yardım et. Dynamike almamız lazım ama ya.
Ana!
Ya. Şimdi kesin Leon da doğar, tamam mı? Dynamike'ın üstüne git, sendeyim. Git git, bir şey olmaz, ölürsen de ben doğacağım.
Öldüm. Hadi bir tane yes.
Ne yapayım ben ya?
Ya ben de yardım ettim.
Takım eledim işte.
Allah Allah, her şey kendisinin yaptığıymış ama.
Tabii ben yapıyorum, ne iş?
Ya ben de yaptım, doğru aslında benim.
Son saniyesi bastım.
Bak bir saniyem kaldı çocuk.
Kanka doğun, gidin uzaklara.
Hadi benden.
Basın şuna. Kaç, ikimiz de gitmedik. Yukarıda şey de o da gitti. Tüh. Keşke şu Leon gibi bir şeylere basabilsem.
Ya öldüm.
4'tü.
2 2 2 2 2.
Hadi hadi. Yusuf gel.
36 oldum.
56 oldu.
Hadi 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 hadi. Çınar Reis. Selam olsun. Şuradan gördüm.
Selam olsun.
Savaşan sarı kuşan babası. Okuyamadım ya. İnanmıyor musunuz?
Benim altta bir şey yazmıyor ki çok.
Aykut Elmas'ın repliği. Nasip de varsa.
Bu kadar.
Allah. Bismillah.
Oraya gidiyoruz. Kedicik.
Kedi mi?
Sen kaç tane yük aldın? Orada 2 tane vardı.
2 tane aldım.
Tamam, 3 tane biz açtık kitle. Ha tamam, 2 olmuş.
Ama siz 2 kişisiniz. Ay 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 sıkma abi, pardon abi, ben seni küçük sanmıştım.
Ya 9 yük nasıl oluyor bunlar? Ben de bunu anlamıyorum ya.
Takımı mükemmel.
Abla benim üstüm.
Öldüm. Ne ara 11 yük oldunuz?
İşte ben de onu sorguluyorum.
Hileler galiba. <laughs> Supercell seni raporlayacağım.
Çınar bendeyim de, sendeyim de. Ada sendeyim de.
Berra'dayım.
Kimdesin?
Bebra'dayım.
Bende değilsin yani. Gene mi?
Bebra mükemmel birisin. Hop. Bir tane daha ulti.
Berra Duru da Bebra yazmıştı. Kaç?
Ben unuttum.
Ya hay. Tövbe.
2 2.
Günaydın, zaten şey kaldık diye kaçıyordum.
Ana. Ben iki. Ben o. Ben daha yeni fark ettim.
Kaç oldun? Evet, 15 kupa kaldı.
2 tur oynayacağız. Sadece 2 tur.
2.
1 2.
Ama ya da birinci veya ikinci olmamız lazım. O şartla beni ilgilendirmez.
Bu çak.
Çak bir beşlik. Jack geldiyse ortaya dalıyoruz. Nasip de yokmuş.
Nasip de yok yok ya. Vallahi yok ya.
Dislike atıyor.
Kim attı?
<gasps> Spike. Ben birinci olacağız bu tur ya.
Benim Spike'a. Evet, uğursuzuz. İnşallah sonlara doğru uğursuzluk güzelleşir. Bence biz saklanalım.
Nasip de yokmuş.
Nasip de varsa. Bu kadar. Böyle yapıyordu galiba, hatırlamıyorum.
Nasip de varsa
Ben o Spike almak istiyorum.
ben kutu açmak istiyorum. Kutu açıp pusacağım.
Gel buraya lan. Ya şaka yapıyorsunuz ama ya. Ya bir Allah'ın kulu da arkadan gelip sıkmıyor.
Ben <laughs> geliyordum ya.
Sen gelmiyordun. 6 saniye sonra beynim bastı.
Geliyordum.
Ben öldüm ama o sırada. İçeri gir, içeri gir, içlerine gir, içlerine gir.
<laughs> Ya nide gireyim? Hiperle ultisi var adamın.
Haha bana işlemedi. <laughs> Oğlum. Bana işlemedi, kalkanım vardı, ağlasın. Ağlayın la, hala 4 takımı var. O kadar kişi öldü yan.
14 yükle aldım baba.
Ben o bulacağım dedim. Tamam.
Aha.
Çınar, Çınar, Çınar.
Aldım.
O kadar canını ben de düşürsem ben de alırım herhalde. Sen bana dua et. Çınar kaç.
Gelme. Gelenin.
O Shelly oynamayı biliyor. 14 yüklüsün, sakın ama sakın ölme. Jackie gibi. Kaç. Size 14 yüklü yaptım. Çıldırtmayın beni.
Sen mi yaptın?
Ben yaptım tabii. Onları alan kişi kimdi? Bendim.
Yo, bendim.
Çınar al şunu. Çınar alamazsan gerçekten sil yani oyunu. Hiçbir şey demem sana. Sil oyunu. <gasps> Hayır, Piper çok iyi seçim bu arada.
Piper ne güzeli.
Piper sana şimdi oradan bir sıkacak, göreceğin günü neyi güzeli.
Allah bismillah.
Rahmanirrahim.
Ben çok iş yaptım ama sonda.
Kendini de övmese olmaz. Allah'ım sadece 3 tane.
Ne? Ne 3 tane?
Allah'ım 3 kupa mı kaldı?
Tik tik tuk tuk tik tuk.
Allah'ım.
Ama Spike'ı nasıl aldık? 1 2 3 Spike.
2, 3. Bak ağlama. Ağlama.
Dislike arkadaşlar.
Dislike atan ölüyor.
Ben de atıyordum, ölüyordum.
Ne kadar şey kaba bir davranış stili.
Ben de atıyordum, ben de ölüyordum.
Evet, Çınar
Nasip de yokmuş.
atınca uğursuz oluyordu. Ben de o yüzden Çınar atmam. Aa, ortada bayağı varmış. Saçımı toplayacaktım.
Benim şeyimi kapatıyor. Böyle yapıyorum. Sen böyle yapıyorsun bak.
Dur dur. Ya ben ikiniz de öldünüz sanıyorum ha.
Yükleri alıp kaçtı ya. Bul farkında mısın? Yük alıp kaçtı. Adamın umrunda değil yani oyun.
Kaç. Of.
Ya sıksanıza, senin mermin oraya yetişiyor.
Bu çok güzel ulti.
Yukarıdaki bulu alın. Yukarıdaki bulun canı 4000 küsür.
Ya. Hay.
Yallah bismillah diye girdi.
Sinirlendim ya. Onu da aldım be. Dünyanın en iyi e-sporcusuyum ben.
Ben aşağı iniyorum. Ya ben Azerbaycanlı san diye döndüm, tamam mı? Azerbaycanlıları öldürmek benim yani bana iyi gelmedi. Döndüm. Pislik beni öldürdü. Vicdansız. Kötü anne. O ne demek? İngilizce olarak şeytan. Çınar kaç. <laughs> Onlar birbirlerini yesinler, sen girme o kavgaya. Valla benim daha 8, 7, 5 saniye var. Ben 5 saniyede daha toplardım ki saçım neyse. Onu alalım. Please. Thank you.
Tamam 11.
Bekle ben doğayım öyle al. Ya benim şu an iki yüküm olabilirdi. Çınar gir, kavga var. Yo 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 yo. <laughs> Böyle girme dedim.
Nasıl gireyim ya? Biz dedim, biz de kavgaya gir.
Hiper şarjı da aldı. Evet, bir tur daha atıyoruz ve bugünün son turunu atmış olacağız. Neden böyle dedim?
Evet.
<laughs> Çünkü hiper şarjı ulti almak <laughs> istiyorum.
Bakalım bakalım.
Bakın yemin ederim ki 1213 tane şeyim var. Bakın tam adını veriyorum. 1213 tane güç puanım var benim. Basıyorum 1440 istiyor. Tamam mı? Kaç eksik benim mesela? 227 güç puanım eksik. Şimdi hangi, kusura bakmayın ama hangi aklı yerinde olan insan 227 güç puanı için 46 elmas verir?
Ben.
Sen verirsin, sen çok zekisin.
Aynen benim de çok az olduğu için niye vereyim?
Ya şimdi ben 46 ben vermiyorum arkadaşlar. Son turumuz yok.
Ben de puzzle'a basıyorum.
Evet, bugünün son turu.
Son. Son ama son ama son turu. Bu sefer kazanmak istiyorum.
With the turu. <laughs>
Ben arkadaşlar hiperli ulti yapayım.
Son turu deyince aklıma ilk gelen şarkı oldu. Sen yukarı kaç. Çınar biz ikimiz yukarı yallahlanalım. O arkadaş aşağı yallahlansın.
Gel.
Sanki beni duymuş gibi davranıyor.
Evet.
Hadi hadi dur. Almam lazım onları.
Kaç. Öldüm. El Primo is hello.
Ohohoho! Görmen lazımdı birbirimize nasıl şey yapıyorduk. Ya!
Ya kaç saydır ölmeyecektim.
Ya kaçtım ama adamın hızlı koşma olayı var. Benim hiçbir aksesuarım yok ki Edgar'la. Hadi hadi lay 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 Çınar alın onu da gitsin.
Oy!
Çok güzel oynuyorum be.
Ya ne ara 11 yük oldu bu ama bizim sayemizde tabii. Canım senin 6 yükün vardı, hayırdır?
Öleceğiz.
Niye?
Oh my god.
El Primo ölüyor muydu?
Öl. Ada tek.
Ya şaka yapıyorsun. El Primo 11 yükle nasıl öldü?
2 1. Tamam doğdum.
Seni burada doğuracağım. Seni doğuracağım. Ateş doğurasaydım. Sana yük kazandırmaya çalıştım. Gir bence al. Alamazsın, vazgeçtim. Şimdi bu son saniye.
Lan El Primo öleceksin.
Git sen de onun yükünü al.
El Primo böyle zehire girdi.
Bir gülümsedi zehre. Yapıyor böyle. Nasıl o?
Şöyle.
Bırakın telefonu.
El Primo.
El Primo.
Ya tak.
Aa.
Ya hiperlol dipte olmadı benim.
Kanka, Ben 150 canlı bir kaçayım.
14. 14 yüklü Poco'yu ölen ben.
<laughs> Yapma.
Bas, Bas.
Yapma. Yapamazsın. Bunu bana yapamazsın.
3
2, 1. Doğsana Çınar.
Doğdum.
Çınar 1. Kaç saniyesi vardır bu El Primo'nun? Ben iki tane adamı üstüme çektim. Ölürsen seni kaba.
Ya ben 3
Piper'a git.
Buna Baba Piro 31'sini arkadaş olarak ekledim.
Nasıl ekledin? Ha, o orada kal. Tamam, anladım. Evet.
Bu videoda bu Like atmayı,
kadardı. abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Eğer
bunları yaparsanız
kralsınız. Sizleri
çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.